Ay nereye geldim ben böyle ya? Uf, saklanacağım derken nerelere geldim? Burası neresi ya? Çöplük mü burası? Tüh ya, yanlış yere girdim, görüyor musun? Hay Allah. Şuradan kaçmanın yolunu bulabilir miyim acaba? Şuradan zıplasam. Ay alev aldım. Alev aldım. Ay nerelere geldik ya? Of of. Arkadaşlar ben arkadaşlarımla saklambaç oynuyordum. Çok iyi bir saklanma yeri bulayım diye düşünmüştüm. Ondan sonra koştum koştum koştum. Burada bir tane yığıntılar falan gördüm. Ondan sonra oradan bir geçeyim bakayım dedim. İyi saklanayım da beni arkadaşım bulamasın dedim. Maalesef çöplüğe girdim arkadaşlar. İşin kötü kısmı şuradaki çöp yığınlarından çıkmaya çalışıyorum ama çıkamıyorum. Üstelik burası leş gibi kokuyor gerçekten. Çok pis kokuyor. Bir kere daha deneyeceğim şuradan çıkmayı. Ay bir saklambaç oynayayım. Ay devrildim. Ay çok kötü devrildim arkadaşlar. Dur bir toplanayım. Bir de şuradan deneyeyim. Şuradan bir çıkabilsem de gitsem. Ay olmuyormuş. Tamam. Tamam, kalkayım ben şuradan bir. Şimdi arkadaşlar bilmiyorum. Bu arkadaş da devrildi. Ay bir daha devrildim. <laughs> Ben tamam böyle mi yatsam acaba, ne yapsam? Neyse bir kalkayım. Şimdi arkadaşlar ben arkadaşlarımla saklambaç oynamaya devam etmeyi çok istiyorum ama buradan çıkamıyorum. Şurada 2-3 tane böyle çıkış noktası var gibi görünüyor. Ben oradan bir kaçmaya çalışacağım. İnşallah korkunç şeyler gelmez başıma. Ben oradan çıkmaya çalışırken eğer siz de hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Teşekkür ederim. Bakalım şimdi buradan çıkışımız var mı? Ay çöplerin içinden nefret ederim. Çöp kokusundan da nefret ederim. Ortalık toz duman be. Öf nasıl kokuyor. Üf. Nereye geldik böyle? Koku da inanmıyorum. Birisi pırtladı mı az önce acaba? Pırtlamayın ya. Öf zaten yüzümün üstüne düştüm. Bu ne ya? Ay kocaman bir klozet mi var orada? Ew, kim bıraktı bunu buraya? Öf iğrenç, benim buradan çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Kutulardan geçemiyorum. Şu kutuyu alayım da şöyle attırıvereyim. Çocuk bana yardım etsene çocuk. Ya niye bakıyorsun oradaki kakaya? Ne var kaka, hiç görmedim mi hayatında? Ay orada kaldı çocuk, görüyor musun? Şoka girdi herhalde. Hah tamam, o da kendine geldi. Tamam buradan çıkalım artık. Yanlış yere götür. Tamam. Tamam çıktım. Şuradan bir geçeyim. Ay çok kötü kokuyor. Ay her yer çöp. Buradan nasıl kurtulurum ya? İnanmıyorum. Bütün şehrin çöplüğü burada sanırım. İnanamıyorum. Şuradan bir kaçayım. Şu asansörden bir çıkış mı var bakayım? Ha, asansör bulduk, süper. Hayır ya, elektrik yokmuş. Elektrik yokmuş ya. Şu yan tarafında sanki elektrik takabileceğimiz bir şey var. Ne diyor? Hadi be. Tüh. Şuradan bir tane şarj aleti gibi bir şey alacakmışız ileriden. Dur gideyim bakayım oradan şarj aleti. Çok basit buradan bir şey almak bence. O ne ya? İleride yeşil bir şey var. O ne? <gasps> O ne be? Aa, çöplük canavarı varmış burada. İnanmıyorum. Şuradaki sarı bataryayı görüyor musunuz arkadaşlar? Onu almam gerekiyor bir an önce ama çöplük canavarı beni yakalayacak. Ay git. Vallahi bir şey yapmıyorum. Bu burada nasıl oluşmuş ya? İnanmıyorum. Ay geliyor. Üstüme geliyor. Ay çok çirkin. Ay çok çirkin. Bir de pis kokuyor ki sormayın yani gerçekten. Üf.
O kadar çok çöp var ki bu gördünüz mü ne olmuş? Ay ayağım takılacak. Ay yakaladı. Hadi be yakaladı beni. Üstüm başım leş gibi koktu be. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Vazgeçmek yok. Bu pisliğin içinde kalamam çünkü ben. Gidelim. Şeyden, ay koku çok kötü gerçekten. Ne haber kel arkadaş? Pişt, saçsız. Şişt, hep birlikte alalım mı? Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Hep birlikte alalım mı? Orada bir devrildi yine. Şuradan ben de kendi başıma almayı denerim. Ta ileride bu sefer sarı şey batarya. Onu alıp geleceğim. O şarj aleti gibi bir şey var orada. Elektrik yapacağız onunla. Ay git. Ay zıplaya zıplaya geliyor görüyor musun? Şuradan. Ay, ay her şeyi de buraya atmışlar be. İnanmıyorum. Hadi alabilirim. Alabilirim. Aldım. Heh, kucakladım. Gitsene çöpçü. Git buradan. Gitsene. Ay çok kötü be. Üf, kokusundan zaten bayılmak üzereyim resmen. Aa koca popo. Tamam tamam hadi gidiyorum. Aa koca popo. Tamam gitmem. Aa koca popo. <laughs> Ay ay. Dur bakayım geliyor mu? Ay. Heh, dur bakayım ne yapacak şimdi. Dur bakayım şöyle bir koyayım. Ne yapıyor? Ha tamam buraya girmek istemiyormuş. İnanmıyorum. Pırtı koyuverdi. Gördünüz mü kokudan? Öleceğim şimdi. Öf şey diyecektim ya. Hani orası onun alanı, rahatsız edilmek istemiyor. Zavallıcık çöp canavarı da olsa olsun filan diyecektim ama pırtladı ya. Aman gidiyorum. Alırım bataryamı giderim buradan. Şimdi şuradan üf her yerde de sinekler var ya. Şuradan bir koyayım bakayım. Heh, tamam. Elektrik oldu galiba. Şuraya bir basayım. Nereye gidiyor acaba? Aa aşağı iniyormuş. Aa çocuğun biri kaldı orada. Arkadaş kusura bakma özür dilerim. Geldiğini anlamamıştım arkadaş. Havada durdu ya görüyor musunuz? Ay nereye gidiyorum acaba ben buradan? Çıkışa mı geldim acaba? Buradan bir çıkayım da arkadaşlarımla saklambaç oynayayım. Ew, nereye geldik ya böyle? Üf. Çöplerin böyle öğütüldüğü bir yere geldik galiba. Şuradan bir geçeyim. Burası yukarıdan daha kötü kokuyor gerçekten. Ey, ew, ew, İnanç. Allah'ım nerelere düştüm ben yine ya. Öf. Hep başımı derde sokuyorum. Hep başımı derde sokuyorum arkadaşlar. Sürekli. Sadece saklambaç oynamak istemiştim. Sadece ya. Öf. Dur bakayım şuradan. Gidecek yer yok. Yapacak bir şey yok. Cesaretimizi toplayıp atlıyorum arkadaşlar. Atladım. Woohoo. Ay çöp öğütücünün içinde miyim? Ay eyvah. Atla. Atla. Aman çok korktum. Ay hop ay kafama düştü. Mısır gevreği paketi miydi o ya? Neyse şuradan. Ay köşeden döneyim. Neredeyse kaptırıyorduk kanatları ya. İnanmıyorum. Buradan bir çıkayım bakayım. Şuradan. Oh nereye? Aa, tamam paslı borulardan şöyle uçmacı anladım. Arkadaşlar buralar birazcık beni böyle korkuttu. Bir de çok kötü kokuyor gerçekten. Şuradan. He. Bir şey söyleyeceğim. Bunlar püfür benzeri bir şeyler. Aslında ben püfürleri severim. Ama bunlar leş gibi kokuyorlar gerçekten. Midem bulandı ya. Çok kötü. Kesin üstüne bindiğim zaman da çok kötü kokacak. Arkadaşlar bir cesaret atlamaya karar verdim. Gidiyorum. 3. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Atlamadan önce bana cesaret vermek için videoya like atmayı unutmayın, olur mu? Yeteri kadar like gelirse çok cesur bir şekilde atlayacağımı düşünüyorum. Hadi like'a basalım. 3, 2, 1. Bastınız mı?
Bastınız mı? Bastığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Atlıyorum artık, çok kötü kokuyor. Atlıyorum, ne olur kötü kokmasın. İğrenç. Çok fena. Kurtulmak istiyorum. Tamam. Çok kötüydü. Yani burası neyse orası daha kötü kokuyor gerçekten. Şu kolu bir çekeyim bakayım. Heh, tamamdır. Şuradan aman be, bir tane de kokulu püfürmüş. Öf, atlıyorum arkadaşlar. Ay, öleceğim galiba burada kokudan. Aa, kurtarın beni. Kurtarın beni. Bir daha. Hadi bakayım. Ay, çok kötüydü gerçekten. Bu başım döndü yalnız. Nereye gideceğimi şaşırdım bir anda, fark ettiniz mi? Ay nereye gideceğim? Ay çok kötü. Ay yeşil yeşil. Şimdi ben buradan nasıl geçeceğimi bilemedim. Çünkü şu yeşile bassam ölürüm diye düşünüyorum. Üstüne atlayamam. Şuraya çıksam belki şuradan köşeden çıktım. Oradan karşıya atlarım gibi hissediyorum. Atladım, çok güzel, tamamdır. Şimdi buradan gideyim. Şuradan şöyle sola dönünce oradan geçiş var mı acaba? Bir bak. İyi, pırt sesi geldi. He, tamam dur, arkamı döneceğim, orada bir tane şey var galiba. Bunu bir çekeyim. Hemen döneyim bakayım, orada bir şey açıldı mı? Basamak çıkıyor. Ay inşallah bu beni yakmaz. İnşallah beni yakmaz. Yakıyor mu? Ay kokulu çıktı ya. Öf be. Ha, basamaklar geldi. Bir basamak, iki basamak, üç basamak, dört basamak, beş basamak, artık üç. Neyse kafam karıştı ya. Üf, aman. Tamam şuradan gidiyorum. Bitmeyen basamaklar yapmışlar arkadaşlar. Şimdi şurada gidiyorum. Hop bir dakika. Ay yine pırt sesi geldi. Nereden geliyor bu pırt sesi? Ay düşüyorum sandım. Ödüm pörtledi. Neyse ki diğer basamağın üstüne düştüm arkadaşlar. Bir pırt sesi gelince benim kafam karışıyor. Bir dakika. Bu pırt sesi yoksa canavar yakında mı? Bir bakayım bakayım. Ya oradaymış. Tipe bakar mısın? Arkadaşlar çok değişik bir tipi yok mu sizce? Hala da pırtlıyor, inanmıyorum. Her pırtladığında yeşil dumanlar çıkıyor, görüyor musunuz? Bak nasıl bakıyor. Ne bakıyorsun be? Gitsene. Ben oradan nereye gideceğim ki? Ya işte şuradan şu ev gibi bir şey var ya, onun içine girerim diye düşünüyorum. Ay ay gördü beni. Gördü beni. Ya çok küçüküm ben, nasıl görüyor beni? Şuradaki kutuyu alayım da oraya tırmanayım. Yoksa tırmanamayacağım. Ay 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 ne olur gelme gelme, bir şey yok. Ben buradan gitmek istiyorum zaten. Ay ay bakayım. <laughs> Çok ayıp. Niye pırtlıyorsun ya? Aa bir daha pırtladı. İnanmıyorum, ben baktıkça pırtlıyor. Bakayım. Pırt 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 pırt. Unuttu bile beni. Biraz kafası dağınık galiba bu arkadaşın. Şuradan bir gideyim. Uuu, yerlerde kazıklar falan var. Çok. Ay buralara kadar çöp atmışlar ya. Yani bir saklambaç oynayayım dedim. Arkadaşlarım nerede acaba? Uf, onlar da geldiler mi? Az önce burada bazı çocuklar vardı. Bari onlarla arkadaş olurum diye düşünmüştüm ama onlar da gelmiyorlar. Galiba bir tek ben kaldım burada. Ay bir dakika. Arkadaşlar, burada da hiç arkadaşım yok gördüğünüz gibi. Lütfen siz benim arkadaşımsınız yorumlara Pinky ben senin arkadaşınım yazmayı unutmayın, olur mu? Teşekkür ederim. Sizin yazdığınız yorumlar benim çok hoşuma gidiyor. Bunu unutmayın, tamam mı? Şimdi şuradan atlıyorum.
Hop, iğrenç çöplü sulu bir şeyler. Başım dönüyor. Biraz başım dönüyor. Ne oluyor? Bir şey oluyor. Aa, başım. Kusacağım galiba. Bir şeyler oluyor. Ay beni nereye götürüyor bunlar? Ay neredeyim ben? Ay kalkamıyorum. İnanmıyorum. Ay çöplerin içine düştüm be. Öf, kalkamıyorum arkadaşlar. Hih. Anam düşüyoruz. Nereye düşüyoruz? Uş, düştük. Allah. Ay kafayı gözü yardım. Ya çöplü su. Öf be. Şimdi şurada bir bulmam lazım. Geçemiyorum. Ay çok kötü. Allah'ım ölmek üzereyim. Nerelere düştüm. Bir daha saklambaç oynamayacağım ya. Üf, İnşallah arkadaşlarım bu taraflara gelmezler de görmezler şu halim. Ay balık mı o? Ay balık beni yakalayabilir. Ay git peşimden balık. Ne biçim balık o ya? Canavar balık. Şimdi. Tamam, sakin olmalıyım ve yolumu bulmalıyım. Aha bir tane daha balık. Ay. Ay. Kaptırdık kanalı galiba. Ha tam kaptırmamışız arkadaşlar. Balıklar da benim peşimde ya. Öf. Şöyle bir şuradan gideyim. <laughs> Gidemiyorum. Gidemiyorum. Takılıyorum arkadaşlar. Şuradan. Ay bir tane daha balık gördüm orada ama. Ha şu oku takip edeyim bakayım. Şuradan. Ay balık geliyor. Balık geliyor. Balık geliyor. Buradan da gidiyorum. Şuradan. Artık nerede bu? Önümü de göremiyorum ki. Neyin nerede olduğu belli değil. Şuradan bir gideyim. Neyse iyi ki de yüzmeyi öğrenmişim. Çok güzel yüzüyorum ama bence, biliyor musunuz arkadaşlar? Çok tatlıyım. Ha, şimdi artık yukarı çıkmanın zamanı geldi. Geldik sonunda. Şuradan ay. Çıktığıma çok sevindim. Burası neyse acaba aşağı iniliyor mu? Bence hiç inmeyi denemeyeyim ben ya. Şuradan gidiyorum. Ha, bu yeşil yeşil şeylere dokunursam ölürüm gibi bir his var içimde. Evet, çok kötü kokuyorlar ve çok sıcaklar. Şimdi şuraya bir tırmanabilir miyim acaba? Olmadı. Şuradan bir bakayım orada bir şey varmış. Kolu bir çekeyim. Aa, tamam çok güzel bir tane merdiven buldum. Merdivenleri çok severim. Birazcık boyuma büyük geldi ama olsun. Şuraya bir koyayım bakayım. Şuradan sıkayım bu da. Ay aman merdiven bile çok büyük benim için ya. Havalandırmalara bayılırım. Çok seviyorum. Şuradan da deneyeyim. Arkadaşlar birazcık uzun ve zorlu bir yolculuk oldu değil mi? Bana birazcık öyle geldi ama eğleniyorum da aynı zamanda. Siz de eğleniyor musunuz? Siz de eğleniyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şimdi uçuyorum. Hop. Nereye düştüm? Nereye düştüm? Tamam şuradan şu tarafa bakayım, orada yeşil. <laughs> Tipe bak. <laughs> Sen şimdi balık mısın sözde? Ay.
Ay cama mı vuruyor? Tamam gülmedim gülmedim sana gülmedim. Ay bu her an gelebilir. Şuradan bir kaçayım bakayım nereye gidiyoruz buradan. İyice yerin dibine girdik. Iıı, lağıma düştüm arkadaşlar. Çok kötü kokuyor burası. Üf, çok fena. Ay boka bastık. Şuradan bir kaçalım bakayım. Bir tane püfür var. Bu püfür bizi nereye? <gasps> İnanmıyorum. İnanmıyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. Atlıyorum ama yapacak hiçbir şey yok. Atlıyorum. Atladım. Aa, ay. Aman. Ay düşüyor. Oo, burası çok hızlıymış. Çok hızlıymış. Ay ne olur yavaşla birazcık. Aa, çok fena. Ay. Ay bu platformların hepsi birbirinden farklı. Ay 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 şu boruların üstünden. Ah. Oh, bitmemiş. Bitti zannetmiştim. Bitmemiş, çok zor. Oh, şurada bir soluklanayım ya. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok zordu. Ben niye buraya saklanmaya karar verdim salak gibi ya. Öf ya. Şuradan bu merdiven nereye gidiyor acaba? Şurada ay yine bir pırt sesi duydum. Canavar yakınlarda olmalı. Çöp canavarı yakınlarda galiba arkadaşlar. Pırtının sesini duyuyorum çünkü. Çok uzaklaşmış. Aa, inanmıyorum. Geri girmek istiyorum. Geri girmek istiyorum. Ama olmaz ki, aşağıya da gidemem. Yukarı mı çıksam? Aşağı mı insem geri? Aa, aşağı ineceğim, aşağı ineceğim. Ama yukarı çıkmam gerekiyor. Aa, tamam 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 tamam, gidiyorum. Gidiyorum. Aa, martılar. İnanmıyorum. Martılar bana yardıma geldiler. Çok mutluyum. Çok seviyorum kuşları. Gerçekten çok seviyorum. Şuradaki kasklardan birini alayım. Kafama takayım. Ay çok tatlı oldum bence. Çok yakıştı ya. <laughs> Tipe bak. Martı bana yardım et. Üstüne bineceğim. Bineceğim üstüne. Heh. Savaşalım şu çöp canavarıyla. Yürüyün kuşlarım. Hadi bakayım kuşlarım. Çöp canavarı git buradan. Al sana. Al sana martı bombası. Al sana. Aa, üstüme bir şey atıyor. Üstüme bir şey atıyor. Ah kafama vurdu. İnanmıyorum. Kaçmam gerekiyordu. Ay al sana. Al sana kuşlar saldırın. Ay bir daha vuracak. Ay şurada. Ay, gelme gelme üstüme gelme üstüme gelme. Ne atıyor bana? Hindistan cevizi mi atıyor? Al bakayım. Aa, çok canavar, çok dayanıklı bir ay geliyor. Geliyor. Çok dayanıklı bir canavarmış. Ay sana kuşlar saldırın kuşlarım. Saldır kuş. Bakayım. Saklanıyor galiba. Poposunu, koca poposunu sallıyor ya. Dur bakayım sen. Ha şu silahı kullanayım. Tamam. Tamam. Şuradan senin popondan göreceksin şimdi vuracağım. Heh. Al bakayım. Heh. Teşekkür ederim kuşlar. Şimdi ateşliyorum. Geliyor. Bekle. Ay sana. Hadi kuş sen de yardım et. Ya. Bunlar ne yapıyor bilmiyorum arkadaşlar. Galiba kendilerini motive ediyorlar. Şimdi benim silahımdan çıkan şey bakalım ona zarar verecek mi? Popoya vuracağız. Evet.
Oo, çok büyük ve kokulu bir patlama yaşattı bu bize. İnanmıyorum. Ay, çok kötü kokuyor be. Öf, bu ne? Ne biçim bir canavarsın sen? Neler atmışlar buraya çöp diye. Gerçekten çok iğrenç ya. Oo, iğrenç. Ne oldu bakacağım şimdi. Çok merak ediyorum canavara bir şey oldu mu diye. Bir bakayım. Şu toz bulutu bir kalksın da ve kokular da gitsin. Ay çok kötü kokuyor burası. Tamam, patlamanın etkisiyle birazcık düştüm ama ne yapayım? Kalkayım bakayım. Canavara ne oldu bir bakacağım arkadaşlar. Bir saniye. Bakayım. Ew, canavar kocaman bir şeye dönüşmüş. Şeye. Anladınız siz. Zaten oldu adı buydu yani. Ew, aşağı insem mi acaba? İnmeyeyim ya. İnmeyeyim, inmeyeyim, vazgeçtim. Şimdi ben şöyle bir etrafa bakacağım. Buradan çıkış yolu var mı? Ha, oradan yukarı gitsem. Buradan da şöyle bir yukarı. Buraya nasıl çıkacağım ben ya? Martı. Martı arkadaş. Martı arkadaş. Bana yardım eder misin? Dur, üstüne bineceğim. Dur bakayım. Teşekkür ederim. Gidiyorum. Haha. Çıkıyorum buradan. Yalnız bu Martı'yı çok sevdim. Sen bazen bize gelsene Martı. Hihi, çok yakıştık bence Martı'yla. Ay ne güzel oldu. Ya bizim olsun mu? Bence bizim olsun. Nereye götürüyorsun beni? Doğru yere götürüyorsun değil mi? İnanmıyorum. Dev Pinky harika bir dans ediyor. Aa, bayılırım. Teşekkürler Martı. Görüşürüz. Şimdi şuradan Pinky'nin yanına gideceğim. Pinky'nin yanına gideceğim. Atlıyorum. Cıp. Oo, sonunda temiz bir havuz bulabildik arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Orada ne varmış? Bir tane kurabiyeler mi varmış? Yeşil kurabiye olduğu için birazcık korktum arkadaşlar. Kurabiyeyi severim ama yeşil kurabiyeyi sevmem. Burada her şey yeşil ve kokulu. Arkadaşlar bir maceranın da sonuna geldik. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, video like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Orada bir tane çöp canavarı şeyi mi var? Bir gideyim bakayım yanına onun. Neymiş o küçük çöp canavarı mı? Tipe bak. Merhaba çöp canavarı. Merhaba. İnanmıyorum. Bu küçükmüş. Bakayım yanına gidince ne olacak? Ay.